Evet sevgili dostlar, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün on bir Ocak Çarşamba gününün bülteniyle karşınızdayız. Ee, umarım iyisinizdir babalar. Hepinize selamlar, sevgiler. Ee, şunu söyleyeceğim, hemen programımızdan bahsedelim. Bu programda ne izleyeceksiniz? Değerli dostlar, biliyorsunuz çarşamba gününde Fransa Lig bir maçları var. Kupa maçları da var da ben sadece Fransa Lig biri aldım. Fransa Lig birden sizlere totalde sekiz tane karşılaşma hakkında e, konuşacağız, değineceğiz. Bir tane ideal kuponumuz olmuş olacak. İşte bu yüzden videoyu atlamadan izlerseniz ideal kuponu da almış olursunuz. Aynı zamanda maçlar hakkında ne düşünüyoruz onu almış olursunuz. E, ya da belki fikirlerinizi değiştireceğimiz e, ince noktalar vardır. E, güzel yerler vardır. E, o yüzden atlamadan izlemek sizler için daha faydalı olmuş olacak. Şöyle söyleyelim, e, videomuza geçmeden önce maçlarımıza geçeceğim hemen. Kısa, çok minik bir vaktinizi alacağım. Kusura bakmayın bunun için. E, babalar, biliyorsunuz bir derbi oynandı. E, Fenerbahçe Galatasaray derbisi. Ben bir Galatasaraylıyım. Ben videomda dedim ki Fenerbahçe'nin kazanacağını düşünüyorum. E, aynı zamanda işte konuk olduğum Burcan abinin programında da e, yani bizim o hepimizin ortak programı Altı Pas, ama onun kanalında yaptığımız Altı Pas programında da dedim ki e, yine Fenerbahçe'nin kazanacağını düşünüyorum. Hatta e, şimdi mesela ben genelde totem olarak e, karşıdaki takımın kazanırını alırım. Yani totem olarak mesela Galatasaray'la oynarken totem olarak her maçında giderim karşıdaki takımın kazanırını alırım. Onu söyleyeyim. Yani kuponuma Galatasaray'ı kırk yılda bir belki koyarım, belki koymam, öyle söyleyeyim. E, lakin o gün hani totem olarak da değil. Tamam, totemimizi yaptık eyvallah da normalde de Fenerbahçe'nin kazanmasını bekliyordum ben. Kendi evinde Kadıköy'de o kadar taraftarın önünde e, Jesus gibi bir hocanın Okan Buruk'u yeneceğini düşünüyordum. E, tercihim şu olmuştu. Maç sonucu bir alırım ben bu maçı. Ama gidip de evler, arabalar yatırırım, şunu şöyle yaparım, bunu böyle yaparım demedim. Ama bazı geri zekalılar, aptallar, e, onlar kendilerini biliyor. Yorumlar kısmına gelip ya işte Jesus'un ne zaman derbi kazandığını gördün. İşte Galatasaray nasıl yeniyorsun? Ulan sanki Fenerbahçe kendi evinde şeyle oynuyor, City ile oynuyor da haberimiz yok bizim. E, lan tövbe estağfurullah. Gel maçtan önce yaz. Bunların madem öyle yazabiliyorsun. Normalde de yazabilirsin, eleştirebilirsin. Eyvallah, ondan yana sıkıntı yok. Ya işte böyle ama hakaret içeren bir şey yazdığın zaman şarteller atar işte o zaman. Yüzüme söyleyebiliyorsan çık gel yüzüme söyle. Arkadaşı buldum ben. Tamam mı? Ee, yüzüme söylemesini istedim. Arkadaş bizi engelledi. Başka yerlerden de bulduk vesaire vesaire engelledi. Lan madem yapamayacaksın bunu niye oraya gidip yazıyorsun?
Aptal herif. Galatasaray'ı tebrik ediyorum. Kazandığı için mutluyum. Kuponum yatıyorsa da Galatasaray'dan yatsın. Ve şunu söylüyorum. O gün çok güzel bir videom vardı zaten. Yani yine full'e gittik. Çünkü e, almam dediğim maçlar, almam dediğim maçlardan Fenerbahçe yattı. Hani kuponuma koymam dediğim maçlardan. Bir de Volendam karşılaşması var. Kembur verdi. O yattı. Diğer ideal olarak verdiklerimin hepsi geldi. Kuponumuz da kazandı zaten videodaki. İşte bunlar I Q'su düşük e, insanlar. E, kısa mini vaktinizi aldım onlar için. Hakkınızı helal edin. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın babalar. Onu söyleyeyim. Güzel maçlar var. Saat yirmi birde başlıyor. E, çoğu, birçoğu da yirmi üçte başlıyor. Akşam evinize geldiğinizde çayınızı kahvenizi koyduğunuzda takip edip izleyip oynayabileceğiniz canlı maçlardan, aynı zamanda da maç önü kupon yapabileceğiniz, acele etmeden, hararet yapmadan kupon yapabileceğiniz bir gün. Ama hepsi birlikten olduğu için betleri biraz daha minimum tutarda tutalım. Yani çok yüksek miktarlar atmayalım. Canlı izleyerek bunlara girmek daha mantıklı olur. Onu söyleyeyim. <clears throat> Sağlığınıza dikkat edin. Özellikle de Ocak ayında hala sanki böyle ilkbahar havası varmış gibi bir hava var. Ee, kandırıyor yani bu hava insanları. Salgın var, büyük bir salgın var. Ben haftada iki defa hasta oluyorum maalesef. Onu söyleyeyim değerli dostlar. O zaman şöyle yapalım. Günün skor sorusuyla başlayalım. Paris Saint-Germain kendi evinde Anji'yi ağırlıyor değerli dostlar. Bu maçın skor tahminini yorumlar kısmına yazan ve bilen bir kişi Telegram V I P grubumuza alacağız. Ee, on kişi bildi diyelim. İşlerinden çekiliş yapılacak Google üzerinden. O çekiliş yapılan ekran görüntüsünü sizlere Herkes Açık Telegram grubumuza paylaşacağız. Kazanan kişiyi grubumuza ekleyeceğiz. Herkes Açık Telegram grubumuzun linki de hemen açıklama kısmında. Oradan gelebilirsiniz. Aynı zamanda şunu da söyleyeyim. Galatasaray Fenerbahçe maçının skorunu sordum. Bilen iki kişiye taraftarı olduğu takımın formasını yollayacaktım. Atıyorum Galatasaraylılar bildi diyelim. bin yedi yüz bin sekiz yüz liralık bir forma gitmiş olacaktı. Lakin bilen kimse olmadı. E, bu da buradan o arkadaşlara anekdot olarak geçsin. <clears throat> Bu maç skor tahminini yorumlar kısmına lütfen yazalım, unutmayalım. Evet, ilk maçımızla başlayalım. Saat yirmi birde başlayacak olan Auxerre e, Toulouse ağırlıyor değerli dostlar. Yani şöyle baktığımız zaman e, bu takımlar aslında biraz düz maç olmuş olacak ama e, heyecan, yani böyle nasıl diyeyim, mücadele seviyesi biraz yüksek olacak bir maç. E, onu söyleyeyim. Hani oturup bunu mu izlersin? Brest-Lille maçını mı izlersin? E, ikisinin arasında gittiğin zaman bunu izlerim, öyle söyleyeyim. E, Toulouse'un biraz daha kanatları kullanacağını düşünüyorum. Hani biraz daha gole yönelik oynayacağını düşünüyorum. E, ama güzel, keyifli bir maç bekliyorum. Ev sahibinin bu puana çok çok ihtiyacı var. Toulouse da bu maçı alırsa eğer biraz daha rahatlamış olacak kendi liginde, onu söyleyeyim değerli dostlar. Ama e, güzel, keyifli bir maç bekliyorum. Kartların olabileceği bir karşılaşma ama kart baremleri hala açık olmadığı için bir şey diyemeyeceğim bununla ilgili. Lakin biz buna karşılıklı gol var diyeceğiz bir kırk dokuz orandan. Ve ilk maçımızı kuponumuzun ilk maçı olarak yazacağız. Bakın kuponumuz ikili olmuş olacak yani. Bunun yanına bir maç daha ekleyeceğim. O da videonun içerisinde. Bu ilk maçımız kuponumuzun ilk maçı değerli dostlar. Auxerre Toulouse maçına e, karşı gol var diyeceğiz. Bunun da oranı bir kırk dokuz. Brest kendi evinde Lille'i ağırlıyor. Şimdi geçtiğimiz hafta Lille kendi evinde e, biliyorsunuz yani yüksek tempoda bir oyun oldu ama yani böyle e, rakip tarafından yüksek tempoda bir oyun oldu. Reims tarafından bir bir bitti maç. E, seksenlerde bir gol yediler ama çok da pozisyonu harcadılar, onu söyleyeyim. Deplasmanlarda biraz daha ciddiyetli oynuyorlar. Brest tarafına baktığımız zaman e, son iki maçını kaybetti lakin bunlardan bir tanesi Lyon, bir tanesi Monaco, önemli rakipler. He, hadi Lyon neyse de Monaco çok önemli bir rakip. Monaco da bir sıfır yendi Brest'i. E, korner maçı olabilir ama şunu söyleyeceğim. Bu ma- yani bu Fransa Ligi'ne korner yapacağız. Kart kuponu da yapacağız. Bunların hepsini WhatsApp grubumuza vereceğim. Hani bugün az maç olduğu için oraya özel bir şey yapmak istedim. E, diğer tercihlerimi zaten sizlerle burada paylaşıyorum. WhatsApp grubumuz demişken oradan bahsedeyim değerli dostlar. WhatsApp grubumuza gün boyunca canlı maçları veriyoruz. Günün kuponlarını veriyoruz. Günün basketbol kuponlarını veriyoruz. Yüksek oranlı kuponlarını veriyoruz. Hangi maça girmelisiniz, hangi maça girmemelisiniz bunları söylüyoruz. İşte e, canlı maçları izleyerek veriyoruz. Takip ettiğimiz liglerden veriyoruz. En önemlisi kasa yönetimi yapıyoruz. Atıyorum X bir kupon verdik. Senin kasan sekiz yüz lira. O sekiz yüz liradan o kupona ne kadar atacağını ben söylüyorum. Ya da canlı maç verdim. O canlı maça ne kadar atacağına kadar hepsini ben söylüyorum. Hem kasanı yönetiyorum hem maçlarını ben veriyorum. Ama şunu söylüyorum parantez içinde ve altını çizerek yüzde yüz kesin kazanç böyle bir şey yok değerli dostlar. Onu söyleyeyim. N B A'de güzel gidiyoruz. N B A'de yanlış bilmiyorsam son otuz iki kuponun, hadi otuz kuponun değil, son ikiyi saymayayım. Son otuz kuponun e, yirmi dört tanesi geldi. E, bu şekilde bir serimiz var. Güzel gidiyoruz, şükürler olsun. E, yani WhatsApp grubu e, aslında günlüğe vurduğumuz zaman yarım paket tütün parası, öyle söyleyeyim sizlere. Yani yarım paket tütün parası. Katılmak isterseniz WhatsApp grubumuza aylık olarak e, yüzde yüz banko maç yok, altını çiziyorum. E, günün kuponlarını, canlı maçlarını, kasa yönetiminden bunlardan faydalanmak isterseniz veyahut da bunlarla ilgili bilgi almak isterseniz yorumlar kısmında benim WhatsApp linkim var. Tıkladığınız zaman direkt birebir WhatsApp'tan benimle iletişim kurabiliyorsunuz. Açıklama kısmında WhatsApp linkim var. Tıkladığınız zaman direkt birebir WhatsApp'tan benimle iletişim kurabiliyorsunuz. Totale vurduğumuz zaman üç yüze yakın bir üyemiz var. Katılmak isterseniz sizleri de orada görmek isteriz. Ee, sorularınız olursa da oradan sorabilirsiniz. Brest maçına dediğim gibi e, hani korner olabilitesi yüksek maçlardan bir tanesi. Lakin bunların kadrolarını görmek lazım. E, oyun anlamında baktığımız zaman tempolu bir oyun bekliyorum ben, onu söyleyeyim. Özellikle Brest'in belki bu maçta biraz daha diş gö- gösterme ihtimalini yüksek buluyorum. Çünkü bu maçı yenerlerse biraz daha rahatlayacaklar. O alttaki kırmızı noktadan önemli bir rakibi yenip e, bir tık yukarı çıkacaklardır. Bu tarz maçlar önemlidir onlar için. Moral anlamında da önemlidir. Ve Brest kendi evinde zor bir rakip, onu söyleyeyim. Ama gollü bir maç bekliyorum. iki buçuk gol üstüne gideceğim değerli dostlar. Bunun oranı bir altmış iki idi. E, Brest Lille maçına iki buçuk gol üstü diyeceğim değerlendirmek isterseniz. Clermont kendi evinde Rennes'i ağırlıyordu değerli dostlar. Oraya geçelim hemen. E, Clermont Rennes'i ağırlıyordu kendi evinde.
Temposu yüksek. Ee, özellikle ilk yarısının temposu yüksek bir maç bekliyorum. Clermont cephesini biliyorsunuz geçtiğimiz hafta Lyon'u deplasmanında bir sıfır mağlup etti. WhatsApp grubumuzda bu maçtan Clermont'un golünü alarak para kazanmıştık. Aynı zamanda ee, tek onu alıp çıktık yani bir daha dokunmamıştık. E, Rennes cephesine baktığımız zaman Nice'i kendi evinde iki bir yendi. Ondan sonra Reims'e gitti deplasmanda üç bir mağlup olmuştu. Rennes de önemli bir rakip. Sezona yani damgasını vuran ekiplerden bir tanesi baktığımızda. Ee, burada ilk yarısını tempolu beklediğim için hani maçın ilk yarısına gol bekliyorum. Şöyle bir ilk yarıda da gol aldım. Birinci yarı deplasman takımı yani deplasman ilk yarı sıfır beş gol üstü. Bunun oranı bir altmış altı idi değerli dostlar. İki gol atarının oranı yani takımın iki gol atarının oranı da bir altmış altı idi. Ben deplasman ilk yarı sıfır beş gol üstü diyeceğim. bir altmış altı orandan bunu değerlendireceğim. Onu söylemiş olayım. Hemen günün biraz riskli sürpriz karşılaşmasına geçelim. Nantes kendi evinde Lyon'u ağırlıyordu. Lyon eski haline dönebilmesi için büyük ihtimalle büyük bir evrim geçirmesi lazım böyle. Ya bir Marsilya yapması lazım. Ee, hemen hemen şöyle söyleyeyim yani bir Lens yapması lazım. Öyle bir takım olması lazım. Böyle bir değişim yapması lazım ki kendine gelebilsin. Nantes cephesine baktığımız zaman e, güzel giden, istikrarlı giden bir takım var. E, oyun anlamında istikrarlı giden bir takım var. E, ve yapabilecekleri yani sınırlı ama yapıyorlar. Mücadeleci bir takım olduğu için hocalarını da seviyorum. Gerçekten de güzel hocaları var. E, o yüzden burada ben hani şunu dedim, ilk yarıda ev sahibinden gol bekliyorum. Bunu tek de sistem kuponlarınıza da değerlendirebilirsiniz. Ana kuponuma koymam. Alırsam tek alırım. Nantes Lyon maçına ev sahibi ilk yarı sıfır beş gol üstü diyeceğim. iki sıfır iki oranı vardı değerli dostlar. Lorient kendi evinde Monaco'yu ağırlıyordu değerli dostlar. Onu belirteceğim. Ee, burada güzel, keyifli bir maç bekliyorum. Yani çatır çatır futbol oynanacak diye düşünüyorum. Çünkü iki takım da iyi. Zaten biliyorsunuz dip dibeler puan durumunda. İki takım da iyi e, sonuçlar alıyorlar. E, ikisi de dörder defa mağlup oldu. Bir tek Monaco'nun bir tane beraberliği az olduğu için e, onlar otuz üç puanla iki puan farkla öndeler e, Lorient karşısında. Ama enteresan bir takım. Mesela bu maça sekiz buçuk üst korner yazarım. Onu söyleyeyim. Hadi korner vermeyeceğim demiştim. Belki bunu ana kuponumuza koyarım. Ama ne alır? sekiz buçuk üst korneri yazar, yazdık burada. E, gol kuponuma ne alırım? Yani gol kuponuma ne alırım? Onu söyleyeyim değerli dostlar. Lorient Monaco karşılaşmasına ben deplasmanın e, bir buçuk gol üstünü alırım. Monaco'nun en az iki gol atacağını düşünüyorum. Yani zor bir maç, keyifli bir maç ama buradan hani ben Monaco'nun galibiyetle çıkacağını düşünüyorum. Deplasman bir buçuk gol üstü derdim. Gol tercihi olarak. Strasbourg Lens karşılaşmasına geçtiğimiz zaman e, bu da bizim kuponumuzun ikinci karşılaşması olmuş olacak ve son, yani kuponu kapatıyoruz. Videomuzun ideal kuponunu kapatıyoruz. Strasbourg Lens maçına geçtiğimiz zaman babalar, ya baktığımızda güzel, enteresan bir takım var karşımıza değil mi? Yani adamlar e, biliyorsunuz bir defa mağlup oldular. Lille deplasmanında bir sıfır. Onda da elinden gelen mücadeleyi göstermişlerdi. Geçtiğimiz hafta da Paris Saint-Germain'i madara ettiler. üç birlik bir skorla. E, Nice deplasmanında enteresan pozisyonları kaçırmışlardı. Orada sıfır sıfır beraberlikle çıktılar. Yani baktığımızda böyle hani o ufak tefek kayıplar olmamış olsa şu anda bu hani iki yıl önceki Lille vardı ya, onun biraz e, şeyini gösterebilirdi. E, A-, aynası olabilirdi yani Lille karşı baktığımızda oyun anlamında da. Ama daha güzel, daha keyifli futbol oynuyorlar. Onu söyleyeyim. Lens cephesi. Strasbourg cephesi de, e, yani buralardan kurtulması lazım. Çünkü mücadele anlamında yüksek bir takım. E, kısıtlı, e, kalitesi var ama mücadele anlamında yüksek bir takım var karşımızda. Strasbourg Lens maçına ben kuponumuza koyacağım. bir yetmiş beş oranı vardı. iki buçuk gol üstü diyeceğim. E, keyifli bir maç bekliyorum. Çatır çatır bir futbol bekliyorum. Umarım bizi yanıltmazlar. iki buçuk gol üstünü yazacağım değerli dostlar. Bir sonraki karşılaşmamız kendi evinde Troyes Marsilya'yı ağırlıyordu Troyes. E, değerli dostlar. Bu karşılaşma özelinde de ben Marsilya cephesinden de gol bekliyorum. Troyes cephesinden, yani ev sahibinden de gol bekliyorum. Keyifli bir maç olacağını düşünüyorum. Marsilya zaten bazen enteresan goller yiyebiliyor ya. Birden sıfır olma ihtimalini göz önünde bulunduruyorum bu maçın. Hani mesela birden sıfırın oranına bakalım hemen, neymiş bu maçın birden sıfır oranı. Aa, bir yirmi lira atsaydık neye atardık? on altı oranı varmış birden sıfırın değerli dostlar. Değerlendirmek isterseniz hani bir bir gibi bir skor bekliyorum. Ama ideal tercihimiz bu maça karşı gol var olmuş olacak. Hemen şöyle bir toparlayalım programımıza neler yaptık değerli dostlar sizlere. Günün skor sorusunu sorduk. O maçın skor tahminini yorumlar kısmına yazmayı unutmayın dedik. Ee, sizlere bunun dışında, bu maç dışında yedi tane karşılaşma hakkında konuştuk, değindik, analizlerimizi yaptık, tercihlerimizi söyledik. Bir de günün ideal kuponunu verdik grubumuzda, şey videomuzda. Bunun da oranı iki altmıştı değerli dostlar. Bu maçların hepsinin canlısına, korner kuponuna, ekstra maç önü kuponuna, ekstra da kart kuponuna, e, hepsine WhatsApp grubumuza gireceğiz. WhatsApp grubumuza katılmak için yorumlar kısmındaki sabitlenmiş yorumlardan linke tıklayarak benimle iletişime geçebilirsiniz. Açıklama kısmındaki e, linkten, WhatsApp linkinden tıklayarak benimle iletişime geçebilirsiniz dedik. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın. Sağlığınıza dikkat edin bu aralarda özellikle. Onu söyleyeyim değerli dostlar. on beş dakikaya hepsini sığdırdım. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.